Sevgili arkadaşlar merhaba. İkinci sezonda da reytinglerde önemli başarı elde eden Kan Çiçekleri dizisinin dikkat çeken karakterlerinden biri olan Gül karakteri hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. İyi seyirler. Dizide hayat verdiği Gül Güler karakteriyle çok beğenilen Buse Bedir, bin dokuz yüz doksan yedi yılında İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Baba taraftan aslen İstanbul kökenli olan güzel oyuncu yüz altmış beş santimetre boyunda ve kırk altı kilodur. Lisans eğitimini Okan Üniversitesi Oyunculuk Bölümü üzerine yapmıştır. Daha sonra Sadri Alışık Kültür Merkezi Oyunculuk Bölümü ve İzmir Karşıyaka Belediye Tiyatrosu'nda eğitim almıştır. İlk dizi deneyimini iki bin yirmi yılında Arka Sokaklar dizisiyle yaşayan başarılı oyuncu, daha sonra Emanet ile Kuş Uçuşu yapımlarında önemli roller üstlenmiştir. Günümüzde Kan Çiçekleri gibi önemli yapımda Kadir'in kızı olarak hizmetçi Gül karakterine hayat vermektedir. Oynadığı rollerin hakkını fazlasıyla veren yetenekli oyuncu ne kadar Fırat'a aşık olsa da Fırat'ın babası ile yaptığı plandan haberdar olunca ona doğruları göstermeye çalışacaktır. Fırat başta babasından korktuğu için sesini çıkarmasa da zamanla aşkı için babasının karşısında olmak isteyecektir. Ama işler umduğu gibi gitmeyecek. Gül konağa hanım olmak için bu kez sessiz kalmayı tercih edecektir. Peki sizler Gül karakterine hayat veren Buse Bedir'in oyunculuğunu nasıl buluyorsunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.